Ne oldu lan? Demlemedin mi daha çayı?
Geldi geldi abi. Beş dakikaya tavşan kanı gibi.
Oğlum git şu içeriden peynir meynir bir şeyler kap gel de hadi güzel bir kahvaltı yapak ya.
Sen acıktın acıktın belli. Halbuki dün gece de dağ taşı kemirdin ama.
Günaydın otopark camiası. Bakın yolda ne buldum. Al sana üvey anne vakası.
Ne işi var lan bunun bizim mekanda?
Günaydın.
Eyvallah koçum.
Gel otur şöyle.
Afiyet olsun.
Buyur gel birlikte olsun.
Yok sağ ol, ben aç değilim.
Abi senin alışık olduğun sofralara benzemez bu. Ama olsun. Bizim de simidimiz taze, kaşarımız güzeldir kardeş.
Eyvallah.
Hayırdır? Sabah sabah ne iş?
Sahi siz Serra ile ayrılmamış mıydınız ya?
Nazlım, sen işe geç kalmıyor musun? Hadi al bakayım yürü.
Yok vallahi kalmıyorum. Kahvaltı etmeden de hiçbir yere gitmem.
Nazlım, simidin arasına böyle kaşar maşar bir şey koy. Müdür olduğun o kafede de çayını içersin artık. Hadi yürü.
Ya ama...
Nazlım.
Serra. İçimden bir ses yeni işinde çok mutlu olacağını söylüyor.
Ay anne inşallah ya. Bakalım İdil Hanım bugün tesisin müdürüyle tanıştıracağını söyledi.
Ha.
Biliyor musun? Bizim okulun yarısı Fresh'e gidiyormuş zaten.
Hadi ya.
Hı.
Selim de mi yoksa?
Ay sen taktın Selim'e, taktın.
Bak anneciğim, birini gerçekten seviyorsan ona asla kıyamazsın. Onun üzülmesine, hırpalanmasına falan izin vermezsin. Hepsinden de önemlisi bu Kutlusay Veledi gibi aslını astarını bilmeden sevdiğin kızı kesinlikle suçlamazsın. Tamam?
Anneciğim ben bu konu hakkında daha fazla konuşmak istemiyorum. Geç kaldım zaten, hadi görüşürüz.
Sen bizim mahallenin kızına hırsız demişsin birader. He? Ne şaşırıyorsun oğlum? Demedin mi lan? Demişsin işte. Senin yüzünden kız üç gündür sokakta hayalet gibi dolaşıyor lan. Bana bak aslanım. Senin yaptığın var ya delikanlına sığmaz ha. Ulan gözünle gördüğüne dönüp bakacaksın yazar kitabımızda üç kere. Birine kara çalmak bu kadar kolay mı oğlum? He?
Ben diyorum ki Sen kendi işine baksan nasıl olur?
Ne dedin? Anlamadım, bir daha de.
İşine bak diyorum. Boyunu aşan konular hakkında yorum yapma, anladın?
Sen ne diyorsun lan? Lan lan lan! Lan! Lan bizim mekanda hayırdır lan?
Lan senin mekanına da sana da!
Adamı lan! Oğlum bizim mekanda bak buraya yaptırmam. Oğlum bak Allah lan!
İndiririm bu mekanı lan!
Selim!
Lan konuşma lan! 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 Lan!
Selim!
Oğlum sen bizim mekanda hayırdır lan?
Ya ne yapıyorsunuz? Ya ne yapıyorsun? Bırak, ne yapıyorsun? Bırak! Bırak! Ne yapıyorsunuz? Çocuk musunuz siz? Utanın kendinizden ya. Ne bakıyorsun? Git havlu mavlu bir şey getir. Yüzlerini gözlerini silsinler. Ne işin var senin burada?
Ben seni almaya gelmiştim.
Beni almaya geldin. Niye? Sence ben senin arabana biner miyim? Ya karşıma çıkma demedim mi? Sen evine gelen misafire böyle mi davranıyorsun? Ee, o zaman mahalleye gelen misafire ne bu atar? Yazık. Utanın kendinizden gerçekten. Sen de.